Çok güzel mesajlar aldım hocam bu hafta.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Sağ olsunlar arkadaşlarımız.
Çok böyle çok iyi gel- geldi. Böyle hafif böyle modum düşecek gibi oluyor. Bir mesaj geliyor, hop kendime geliyorum.
İnsanı diri düş- tutan, heyecan veren, yani hay olana can veren işte bu görünen alemdir. O yüzden biz bu görünen alemi seviyoruz. Görünen alemle uğraşıyormuş gibi görünsek de en sonunda tekrar başa dönünce, yani farkında olarak başa dönünce görünen alem çok güzel oluyor.
Merhaba hocam.
Oo, merhabalar Cihangir Bey, nasılsınız?
Sağ olun hocam. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Neşelendik hemen.
Eyvallah, bizim için de aynı his söz konusu.
Enerji.
Bu his dediğin şey köprü gibi oluyor. Bir tarafta ayağı olmadan öbür tarafta e, kurulmuyor. Yani sende bir ayak var, bende bir ayak var. Ancak o zaman köprü oluyor.
Ruhtan ruha, kalpten kalbe köprü oldu.
Evet, kalpten kalbe, gönülden gönüle dedikleri şey bu. Oradan alınan bilginin, yani o köprü yoluyla alınan bilginin bu sözle, yazıyla, kitapla, kalemle alınma ihtimali yok. O başka bir şey. Yani sevmediği, sevmediği imamın arkasında namaz olmaz derler.
Gönülden
Şeriat bilgisi. E o zaman birin, birinden bir şey almak istiyorsun, illa ki seveceksin onu.
Değil mi?
Peki sen bütün evreni seversen ne olur? Bütün evrenden bir şey öğrenmiş olursun. Artık sadece şu hocadan öğreniyorum, sadece bu hocadan öğreniyorum, iş kalkar. Bütün evren kitap olur, bütün evren mürşit olur, bütün evren sana bir şey öğretir. E biz zaten o zaman ilmi ledün, yani bilgiyi ondan alıyoruz diyoruz. Direkt ondan alıyoruz diyoruz. Arada kimse yok. Ondan sonra insanlar diyorlar ki nasıl konuşuyorsun? E sen de ondan alıyorsun, farkında değilsin sadece. Ben bak sadece ben alıyorum deseydim o zaman e, senin idrakinden konuşmuş olurdum. Ama diyorum ki herkes ondan alıyor zaten o bilgiyi. Ne istersen. Sen düşün, cevabı gelsin. Nereden istersen. Matematik profesörü karşıya geçiyormuş, kayıkçı, kalender yazık. Demiş ki matematik profesörü, ya demiş sen demiş fizikten anlar mısın? Anlamam beyim demiş. Ben demiş ilkokulu zor bitirdim demiş. Ya demiş, gitti senin ömrünün yarısı demiş. Yazık demiş ya. Peki matematik bilir misin demiş, o hesaplamaları, o şeyleri, heyecanlı matematik problemlerini çözmeyi bilir misin?
Vallahi bilmem beyim demiş ya. Ben, işte burada demiş paranın üzerine verecek kadar bir matematiğim var demiş. Tüh demiş, yazık. Gitti senin ömrünün yarısı demiş. Yolun ortasında bir fırtına, kayık sallanıyor, su giriyor içine, battı batacak. Kayıkçı demiş ki can havliyle, hocam demiş yüzme biliyor musun? Bilmiyorum demiş. Vallahi senin ömrünün tamamı gitti demiş yani. <laughs> Onu biliyorum, bunu biliyorum. Ne diyoruz? Bilgi iyi, güzel. Ama bilgi aslını bilme bilgisidir. Ego eşittir bir bölü bilgi. Eğer bilgi senin egonu yükseltiyorsa bildiğin senin olsun. Fark etmez. Yani kitaplarda çok bilgi var. Dolayısıyla Nasrettin Hoca hani sazı çalıyormuş da eli perdelerde gidip gelmiyormuş. Dın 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 vuruyormuş da hocam, hocam böyle çalınmaz demişler ya. Hep aynı yerden konuşup duruyorsun. Hep nokta nokta nokta. Vallahi demiş oğlum demiş. O çalanların hepsi benim tuttuğum yeri arıyorlar. Daha hakikat nasıl anlatılır? İşte öyle. Öbürleri zevktir bak, zevk. Bu bilginin dışında, yani kendini bilme bilgisinin dışındaki her bilgi bir zevktir. Rüya metaforu, uyanmak metaforu çok kullanılır. Kendine gelmek, farkına varmak, işte nirvana'ya ulaşmak, e, aydınlanmak. Bunların hepsi metafordur. Bak şimdi rüyada, rüyada bize ne veriyor? Bir ipucu veriyor. Hayattaki her şey, gördüğümüz her şey ip ucudur. Ne diyoruz? Rüya. Peki Peygamberimiz de ne diyor? Dünya, herkes uykudadır. Ölünce uyanır. Herkes uykuda. Peki rüyada dikkat edersen mesela uçurumdan düşerken uyanırsın. Veya öldüğünü düşündüğün anda hiç hemencecik bir uyanırsın. Ha, öldü, öldüm zannediyordum çok şükür. Yani bak öldüm zannediyordum çok şükür. Ne, nereye uyandın? Gerçeğe uyandın. Soru işareti. Gerçeğe, hani gerçek ulaştığını zannettiğin an kaybolup gidecekti. Ha, sen gerçeğe uyandım derken birisi gelir o rüyayı da elinden alır. Seni sigaya çeker, bir Molla Kasım gelir bir gün. Yunus şiirlerini Molla Kasım diye kendisinden yüz kaç yıl sonra tam olarak bilmiyorum, uzun bir süre sonra e, bu Yunus'un yazdıkları küfürdür deyip yırtıp yırtıp suya atıyormuş Molla Kasım. En son bir şiir gelmiş eline, bir bakmış ki Yunus bu sözü eğri büğrü söyleme, seni sigaya çeker bir Molla Kasım gelir deyince Molla Kasım uyanmış. Eyvah demiş ya, ben ne yaptım? Uyanmış.
Bazen bir laf uyandırır. Senin o gerçek dediğin şeyin de bir rüya olduğunu söyler. Hepimiz bu dünya hayatında rüya misalinden, rüya metaforundan, rüya işaretinden, rüya delilinden örnek alarak ve diğer bize gelen bütün bilgilerden örnek alarak anlarız ki bu dünyada bir rüya. E buradan da uyanacağız. Ve şunu da anlarız, sonsuzluğu fark ettiğimizde, ölüm diye bir şey yok. Biz sürekli bir deneyim halindeyiz. Kitapta imtihan diye çevrilen kelimenin aslına arkadaşlar bakarlarsa şununla da karşılaşırlar. Hani sizi imtihan için gönderdik insan. Deneyim için gönderdik mevzusu vardır. Deneyim için. İkisi arasında dağlar kadar fark vardır. Bu fark da şeriatla hakikati oluşturur. İmtihan için gönderildiğini düşünenler şeriatta kalır. Orada o idrakle yaşamaya devam ederler ve sürekli ter dökerler imtihanda oldukları için. Ama deneyimde olduğunu bilenler Allah'la beraber huzur içinde gördüklerini seyrederler. Hani geçen şeyde anlatmıştık. İlim makamı vardı, seyir makamı vardı. İşte seyir makamına geçtikten sonra görünen bilinen e, alemi artık bir imtihan aleminden öte bir deneyim alemi olduğunu fark ederler. Burada siz kuantum mantığıyla, fizikçi mantığıyla bu titreşim içinde, çünkü her şey bir titreşimden ibarettir ve bu titreşimi algılayan beyindir ama bu bilgi dahi hayaldir, unutmayalım. Anlatabilmek için bu misaller e, bilinçaltımız tarafından, öz tarafından bize verilir. Dolayısıyla bu titreşimlerle, efendim, akla hayale gelmedik delillerle, işte siz e, nereden ikna oluyorsunuz? Kitaptan, kutsal kitaptan diyorsunuz, işte Kur'an-ı Kerim'den diyorsunuz. Oradan ikna olmak istiyorsanız ayetlerle. Efendim ayetler ben anlamam, hadisler, hadislerle. Efendim ben o hadis ayet tanımam, ben ateistim, evrenle. Efendim ben e, ateist değilim, deistim, işte senin anladığın dilden. Örnek mutlaka e, gelir. Ve bu örnekler e, her seferinde seni bir yere Taşımak içindir. İşte e, rüya alemi dediğimiz bu alemde de rüya bize bir işaret olarak e, gönderilmiş ve uyandığımızda gerçeğe doğduk derken aslında fark ediyoruz ki biz bu titreşim boyutunda bu madde alemiyle e, muhatabız. Çünkü biz bu boyutta titreştiğimiz için bizim karşımıza gelen herkes de bu titreşime uyumlu haldedir. Senden gayrı değildir. Yoksa göremezdin onu. Bambaşka bir titreşime geçerdin. Gördüğüne göre, yani gözetleyen evren olduğuna göre, gördüğüne göre seninle aynı frekans aralığında titreşiyor bu. Yani senin, sana ait, senin malın. Kimseyi inkar edemezsin bu halde. Sohbetin son bölümlerini biraz e, musikiye e, ayırıyoruz. Ben bundan çok hoşlanıyorum. Umarım bizi dinleyen arkadaşlarımız da hoşlanıyordur. Şu geliyor aklıma. Kavli sürahi eğilip sagara söyler bilmem ne der diye bir şey var. Güzel bir şey var.
Muazzez Abacı söylüyor. Yok, Ersoy söylüyor. Yok.
Muazzez Abacı söylüyor, Gönül Yazar söylüyor. Kim söylerse söyletene bak. Değil mi? Hani yok dinlemem falan diyenler var ya, musiki. Geçen bir tane e, yazık, nasibi yok adamın yani. Nasibi yok. Diyor ki bunlar diyor küfürdür diyor işte müzik dinlemek şudur budur. Ayetten de örnek veriyor. Ayete bir baktım. Ho, onun dediği yer nere, benim dediğim yer nere hesabı. Ee, nasibi yok yani oradan. Kapatılmış o kapı ona. İşte tek yerden e, görüyor. Gül yüzlülerin şevkine gel, nuş edelim mey, aman aman. Mey şarap. Şarap aşkın şarabı olarak da e, nitelendirilir. Daha doğrusu aşka ulaşamayan için şarap vardır değil mi? Yani böyle bir ikilik vardır şarapta, böyle bir meyhane şeyi vardır, bir bir kahır vardır yani. Biraz onların içkisi gibidir yani. Hani bunların hepsi örnek olduğu için. Diyor ki gül yüzlülerin şevkine gel. O gül yüzlülerin de bir nur olur yani. Işık, şevk, muhabbet olur. Onun şevkine gel. Nuş edelim mey. İçelim şarabımızı. Aman aman. Bu Mevlana'nın dedi üzüm şarabı değil kardeşim diyor. Sen her şeyi göründüğü gibi anlıyorsun. Putlaştırmaya meylin var. O senin bildiğin şarap o şarap değil. Bu kavli ben buraya hasta oluyorum. Bu kavli sürahi eğilip sagara söyler bilmem ne der.
Kavli sürahi, sürahinin kavli. Yani ifadeye bakar mısınız? Sürahinin bir sözü var söyleyecek. Ama sözünü söylemesi için eğilmesi lazım. Yani inzal olması lazım. İşte noktanın bu sözü, bu kelamı kulaklara işitmezler mi, görmezler mi diye haykıra haykıra söylediği bu sözü size duyurabilmek için, bize duyurabilmek için inzal olması gerekiyor. Lam gibi böyle elif, lam gibi eğilip alem oluyor ya.
Hı hı.
İşte sagara akacak. Sagar dediği de mimdir, Muhammed'dir. Ona akar su. Öyle alelade insana akmaz. Bu kitap ancak ulul elbaba açık. Ulul elbab sırra ermiş insandır. Sırra kim erdi? Hazreti Peygamber erdi. Dolayısıyla o idrake gelene akar su. Su. Kabı, Peygamberin kabı genişti. Daha doğrusu herkesin kabı aynı. O boşaltmayı biliyordu. Boşaltmak ne demek? İstiğfar. Sürekli tövbe ediyordu. Ya ben şimdi bu kap böyle, tamam burada doldum değil. Aa, o, o eski bilgi ya, ona istiğfar ediyorum. O geçti, yenisi gelsin. Ona istiğfar ediyorum. İstiğfar bu. O geçti. Dün dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım. Biz nasıl anlarız? İşte siz de bir türlü, biz de bir türlü dedi. Onun kabı o yüzden herkesin kabı aynı da o boşaltmayı biliyordu. İstiğfar, istiğfar. Yani her şeyin la olduğunu, geçici olduğunu fark ettiğinde sürekli boşalıyordu. Esnek. Daha aslında kap bile değil yani.
Hı hı.
Su olmuş artık. Dolayısıyla bu kavli sürahiz, yani sürahinin bir sözü var söyleyecek ve bu sagara söylenir, bardağa söylenir. Ama söylenmesi için inzal olmak lazım. Yani eğilmek lazım. Arkasından diyor ki dümdereladır, natenedir, natenedir ey. Bu dümdereladır önemsiz bir laf. Bu saate geldikten sonra artık ne söylesen dümdereladır. Bir manası yok. Bu müzik ahenk kazansın diye söylenmiş kelimeler vardır ya. Dümdereladır kardeş. Yani bu saatten sonra ne desen de dümdereladır. Natenedir. Tene söylenmez yalnız. Tene söylenmez bu. Bu cana söylenir. Mecliste çalındı yine tambur ile neyler. Aman aman. Bir meclis. Burası bu alem meclis. Burada her herkes bir titreşim, bir tambur, bir ney gibi ses çıkarıyor. Herkesten bir güzel nota çıkıyor. Herkesten ama herkesten bir abes görenin kendisi abestir.
O nota oradan çıkacak. İşte kaç tane nota vardı? Yedi. Yedi nefis mertebesinden konuşacak. Ney dedi? İnsana benzetilir biliyorsunuz. Ses çıkarır. Yedi deliklidir. Ka- kamışlıktan kopup gelmiştir. Özünden ayrılıp gelmiştir. O yüzden inler Mevlana'nın tabiriyle. İşte o ney? Şimdi neye söylüyor bak. Ney neye söyler? Biz hepimiz neyiz? Neyiz? İşte ney neye söylüyor? Bilmem ne der. Ne dediğinin önemi var mı? Yok. Ne? Dümdere la'dır. La tenedir. La tenedir. Hey.